Sen oradan koşuyorsun bak. <laughs> Aa, Wilson'un sesi geliyor. Söndü hava. Anam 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 anam, ne oluyor? Hızlanma hızlanma. Of!
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Seyit Kaçmaz'a.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynarız kızım?
Hello Neighbor Stinky.
Arkadaşlar dün oynadığımız oda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi oyunumuza geçelim.
Baba küre fırlat ona.
Atayım mı?
At.
Attım.
Oh my god, you got my shovel! Hooray! Now I can go fucking kill myself! Woohoo!
Aa, yüzü güldü, kayboldu. Arkadaş nasıl bir harita burası, nasıl bir mod? Kapat canım. Burada ne varmış? Şura açılıyor mu? Bura açıl. Of be, işte bu ya. Aradığımız her şey bu levyeyle çözülecek gibi. Dur, şurada bir yer vardı açılmayan. Neresiydi orası? Hemen şuradan gidelim. Nerede o yer? Nerede o yer?
Aşağıda.
Bana o yeri gösterin. Hah, burası işte ya. Allah be. Hadi bakayım canım.
Görünmüyor bir de.
Kızım burası levyesiz açılmaz şimdi. Elimizde ne var? Şunu atsak şurada dursun. Belki sonra lazım olur. At şunu şuraya. Geçelim mi?
Geç.
Bura nereye çıkıyor çok merak ettim ben.
Ben de.
Oh, yan taraf. Ay Yusuf bak, orada mıknatıs var. Hadi bebeğim. Aha düştü. Of be. Gel buraya. Burada almadığımız bir şey var mı? Bir şey çekiyor mu?
Var.
Çekmiyor. Çık abi. Çık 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 çık. Hop. Hayır, çok gittik. Eyvahlar olsun. Hemen yukarı çıkalım kızım.
Hemen oraya gidelim.
Ağzımız... Aa bak, beyaz anahtar. Burada ne var? Oo, kart var ya. İşler karışmaya başladı. Dedim ve yakaladı bizi. Şimdi biz yukarı doğru çıkalım buradan. Anahtar, kırmızı anahtarı kullandığımızı düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Ben bir şey demeyelim.
Kızım kırmızı anahtarı kullandık mı? Abi sen ne araya çıktın? Gel bak, gel gel. Ne olacak şimdi ha? Bak sen oradan koşuyorsun bak. <laughs>
Çok
Bir de böyle yapıyor. <laughs> Allah aşkına sus ya. Kafamıza düşecek şimdi. Aha. Allah Allah. Oğlum çık yukarı ya. Tamam biz nereye çıkacaktık şimdi? Yukarı neresiydi? Yusuf yukarı nereden çıkıyoruz? Şuradan. Aha buradan. Tamam. Tamam. Yeşil anahtar. Yeşil anahtar lazım. Kırmızı anahtarı bak kullanmışız. At şunu şuraya. Gir içeri. Anam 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 anam. Buralarda ne var?
İki sandalye.
Armut.
I fucking love pears.
Armut.
Ben abi armutum diyor. <laughs> Baldi var. Baldi'nin burada ne işi var? Tipe bak ya.
Body.
Badi mi Baldi mi onun adı ne?
Body.
Beyaz anahtar. Badi mi Baldi mi?
Playa.
Ne adı? Bal mı bal mı?
Body bu. Body.
Abi.
Body.
E, Aa ne diyor? Sandalyelerin sayısını söylersen sana bir güzellik yaparım. Yoksa diyor. Buradan defol diyor.
Say, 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 say.
<laughs> Sayacağız.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 13, 15, 17, 21. Başka?
22.
21.
25.
Kızım bir dakika, şuralarda var mı? Bak 4 burada var. 8, 12, 14, 17, 23, 25 tane.
25 tane. Sayı. Aa bak 3.
3.
5 lazım. Buranın anahtarını oraya atmıştık.
Gidip aşağıya atalım.
O anahtar mı?
Gidip aşağıya açalım.
Kızım aşağı atalım bakayım şuraya. Oo! Nasıl oldu o iş? <laughs> Kapı açıldı İsra. Demek ki var ya oraya buraya bir şeyler fırlatacağız. Bu kapıları açacağız. Canım açsana. Saat var burada.
Bunu fırlatalım, kaybolur mu acaba?
Çıkışa geldik kızım. Mavi anahtar.
Fırlatınca kaybolur mu acaba şuradakiler?
Aa, mavi anahtar lazım. Mavi anahtarı nereden bulacağız?
Bilmiyorum, ararız.
Bir dakika şimdi o zaman biz şu beyaz odanın olduğu yere... Orada bir şeyler çözülecek gibi.
Şurada bir şey var arabanın olduğu yerde.
Kızım arabanın olduğu yerde bir şey yok ya. Şimdi dur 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 dur.
Altta bir şey var.
Aha aha aha. Aç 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 kapat. Aa 2.
1, 2.
Bak ooo. Bunu durdurduk. Şunu ver. Nerede o şey? Kutu burada. 2. 5'i bulmamız lazım. 5 nerede acaba?
5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5.
Yusra 5 nerede kızım? 5'i nereden bulacağız şimdi? Allah, 5'i gören kim acaba? Kim gördü 5'i? Hiç kimse görmedi 5'i. Baba bi baba bi baba baba bi baba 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 bi baba bi.
Yapamıyorsun ki çok hızlı.
Geldi. Yanlış yere gitti. <laughs> 6.
6,
6. Nereye takıldık? Yakaladı bizi.
9,
Dur arkaya gidelim. Şurada bir sayı vardı. Allah'ım ya. Kaç o? 5 olsun. 5 mi?
5, 8.
8. 8 galiba. He, ne olacak? <laughs> Diyor. Gidelim şuradan. O 8. Burada ne var? Oo! Yeşil anahtar. Yeşil anahtar kızım. Şu levyeyi bırak. Adam geliyor mu? Gelmiyor. Yeşil anahtar. Yeşil kapı neredeydi? Adam çılgın bir şekilde koşturuyor Yusra arkamızdan. Girdik tamam. Nereye çıkacağız? Yukarı çıkacağız. Abicim her yer birbirine benziyor.
Bu da pırtlıyor.
Aynen. <laughs> Yeşil oda.
Yerde bir şey var.
Yerde 7 var. 7 burada.
Baba yerde bir şey var.
Yeşil kapı.
Aa! Of 5! Bu ne ya? Tamam 2 ile 5'i bulduk.
Baba şurada.
Çocuğun olmuş. Bunu göstermek istemiyorum arkadaşlar ya. Bu nedir ya? O da büyük ihtimal boya ile oraya yazılmış. Abi çıldırma. Şimdi bakalım bu arkadaş bize yardımcı olabilecek mi? 2. Kardeş o oraya yapıştı. Hadi ama bir şeyler yap artık.
Elma.
Konuşuyor, bir şeyler söylüyor. O yer bir yere takıldı gene. Ses. Aa! Ne oluyor ya? Abi bir sus ya. Kafayı yedim. <laughs> Buradan çıkış yok. Aha, aa. Ba elmayı şimdi bunun kafasına ben bir fırlattım. Aa! Ne oldu sana, niye ağlıyorsun canım? Ne istiyorsun ya? Ağlamaya başladı kızım.
Niye?
Ama ağlayacaksan oynamayalım. Burada ne var şimdi?
Geriye git.
Mavi anahtar. Mavi anahtar çıktı. Evet. Kapı.
Yukarı bak.
Ay seni görmek istemiyorum. Çirkin yaratık. Ne kaldığını sana söyleyeyim mi? Aşağıda levye var ve buzdolabında da kart var kızım. Onları alıp çıkıyoruz buradan, tamam mı? Çıkıyoruz artık ya.
Orada devam etmeyeceğiz mi?
Kızım devamı var galiba, bilmiyorum, bakacağız şimdi. Tamam kartı aldık.
Bu da gülüyor ya.
Oh be, içim rahatladı, yakaladı ya beni. <laughs> Ya gerçekten manyak mısın nesin ya? Birazcık sus. <laughs> Oğlum alsana. Mavi anahtarı atamı, şunu atacağız. Tamam çıkıyoruz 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 çıkıyoruz. Yusra. <laughs> Yapsana nasıl yapıyor. Ya gene karıştırdık. Her yer birbirine benziyor.
Popa pi po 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 pi po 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 pi.
Tamam şuradan çıkıyoruz yukarıya.
Pe pe po pe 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 po po pe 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 pe.
Tamam çıktık çık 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 çık. Tamam. Oh be oo. Gerçekten çıkıyor muyuz?
Kır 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 kır.
Yusra ben inanamıyorum kızım ya. 2 bölüm sonunda. Ne oluyor? Şeker. O! O ne ya, sanki televizyonun içine girdik gibi bir şey oldu. Ne oldu öyle? Neler oluyor acaba? <laughs> Ne?
And there's nothing in this mysterious room.
Yusra? Hayır ya. Bu mu gelecek karşımıza şimdi?
Bu ne ya?
Bez bebek midir nedir bu ya? Parçalı bebek, çirkin bebek. Her neyse ne. Tipe bak ama. <laughs>
İnan.
Oho, başladık sonunda.
Bir müzik sesi. Anam anam anam, buralarda bir şeyler, buralarda bir şeyler araştırıyoruz.
Kapı. <laughs>
Yusra etrafa bak kızım. Gözlerini dört aç. Bak. O bücür gelirse var ya. Yusra o bücüre yakalanmayalım kızım, tamam mı?
Evet.
Bakıyorsun onu gördük mü kaçıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Abicim bura nasıl bir yer ya? Aa! Huhu! Anahtar. Silahımı ver bana. Silahımı. Bunun etrafında dönelim bence birazcık.
Minicik kutularla karşılaştık be çocuğum.
Evet kızım. O bücürü görmek istemiyorum. Aha! O ikinci anahtar. Anam anam bir sürü anahtar çıktı. Ne olacak bunlar? Bunu görmek hiç istemiyorum ya. Lütfen ya. Bana bunu...
Neyi görmek istiyorum?
Bu çirkini göstermiyor kızım. Görmedin mi? Tehditler etti. Seni paramparça edeceğim dedi. Anam nerelere geldik ya?
Neresi burası?
Kızım ne bileyim baksana Allah'ım ya, bu şu ana kadar oynadım en değişik Hello Neighbor modu arkadaşlar. Bunun gibi ilginç modlar gördüyseniz alta modların isimlerini yazın. Ben görmedim çünkü, değil mi Yusra?
Görmedim.
Anam anam her yer bir yere çıkıyor. Her yer bir yere çıkıyor. Canım. Biz ne yapacağız burada? Şuraya kutu atalım bir dakika.
O bence şu kapıyı gir.
Aa kapı. Kapı dibimizde görmüyormuşuz. Yusra bak. Aa 3 tane şey varmış.
Buralara gideceğiz.
Onları kaldıracağız kızım. Aha ara ara bul şimdi. Hadi bakalım.
Demin görmüştüm.
Allah'ım ya Rabbim. Anam bu nasıl bir hızdır ya Rabbi. Bit kadar boyuyla uçuyor uçuyor. Ne hız ya? Burada bir yerde o zaman. Yusroş bak gidiyoruz şuradan kızım.
Bu
Etrafa bak. Bir tane anahtar kaldı.
hayatımda gördüğüm en çok korkunç oyun.
Bir tane. Korkunç mu? Kızım ne korkunçu. Çok komik bir şeyden yapmışlar.
Ama hayır.
Tepelere bak tepelere. Her yer birbirine benziyor ya.
Her yer gülüş gülüş gülüş.
Yusra tepelere bak kızım.
Şurada bir şey, bunu gör bunu.
Şey lazım bak, o kaldıracağımız şeyleri gör. Kaldıracağımız şeyler nerede ya?
Bilmiyorum.
Şunun içine gir. Çık bakayım.
Açık.
Yalnız var ya. Aha bulduk.
Aha bulduk.
Yavrum yapma. Kalktı tamam. Birincisi kalktı.
İncir.
İkincisi. Aha ikincisi burada. Şu gelmesin de şurayı kaybetmeyelim. Tamam ikinciyi de kal. Bir yer açtı. Bir yer açtı.
Bir yere.
Bir yer açtı. Nereye açtın ama? Şu tarafa bakalım hemen. Geril. Bak çıkış noktası burası.
Bak burada anahtar yok. Anahtarı da bakalım. Bak burada yok. Aa gördüm.
Gözümüzün önündeymiş kız.
Aynen kalktı. Kalktı. Bir tane kalmıştı gibi geldi bana, bakalım.
Evet.
3 tane kaldırdığımıza göre eve. Görmedi.
Çıkış çıkış çıkış.
Oğlum yürüsene, yürü yürü. Aa! Dolu.
Yeşil anahtar.
Yeşil anahtar.
Yeşil.
Ayva yedik. Şimdi yeşil anahtar. Yok mu üstümüzde? Yok mu anahtar?
Yok.
Ne olursun anahtar ver bize. Yusruş. Harekete geçti kızım. Bu o sesle birlikte harekete geçiyor.
Ki.
Etrafa bak. Bir tane anahtar, bir tane.
Tekrar odaya git.
Çıkacağız buradan. Gideceğiz. Kimseyi rahatsız etmeden gideceğiz. Aa, Wilson'un sesi geliyor. Söndü hava. Anam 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 anam, ne oluyor? Sıkıştık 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 sıkıştık.
Bu ne zaten? Bu ne zaten?
Uçuyor uçuyor uçuyor. Hızlanma hızlanma. Of! Felaket. Çok felaket geliyor yalnız. Kızım Allah Allah. Aa! Ya harbiden var. Ben sana ne dedim kızım?
Gözümüzün önünde dedim.
Gözümüzün önünde dedim değil mi? Alarm çaldı.
Ben sana gözümün önünde dedim.
Bize işaret. Yusra çıkıyoruz herhalde. Arkadaşlar gördüğümüz en efsane modlardan biriydi. Yani Hello Neighbor'ın en sevdiğim modu diyebilirim.
Ben doğmayacağım, yeter çünkü.
Aa, bitti mi? Arkadaşlar Hello Stinky modumuzun sonuna geldik. Oynadığımız en efsane, en güzel modlardan biriydi. Eğer siz de beğendiyseniz yorumlarda beğenmeyi, daha iyi modlar biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.